Zulme ve haksızlığa baş kaldırmak Müslümanın karakteridir. Müslüman olmanın bir gereğidir. Ortada uluslararası standartlarda büyük bir infial yaratacak bir zulüm, bir soykırım var iken buna sessiz kalabilmek mümkün değildi. Şahsen böyle bir hareketin içinde olmaktan kıvanç duyuyorum. Çünkü biz itiraz ettik, biz baş kaldırdık, bir haksızlığa baş kaldırdık. Bunu yapabileceğimiz en açık şekilde yapmaya çalıştık. 30 gün sürdü bu. 30 gün oruç hali gibi. <coughs> Allah sürekli bizimle beraberdi. Bu eylemimizi destekledi. Onun gaybi yardımlarını her vesilede gördük. Bunu yaşadık. Çünkü bizden istenen bir kul olarak yapabileceklerimizdi. Biz bu yapabileceklerimizi ortaya koyduk. Sonuçlar Allah'ın elindedir elbette. Ama gönül isterdi ki her köyden, kasabadan bu yürüyüşe katılan insanlar olsun. On binler, yüz binler sınıra toplansın. Fiziki sınırlar ortadan kalksın. Ve bu yürüyüş Filistin'e kadar sürebilsin. Gönül bunu isterdi. Ama realite bunu böyle olmadığını gösterdi. Şunu kabul etmeliyiz ki yaşadığımız coğrafyada Müslümanlar bir azınlıktır. Filistin'de de bu böyle. Bunu yadsımamak gerekiyor. 2,5 milyonluk Filistin, Gazze coğrafyasında bu direnişi gerçekleştiren insanlar sadece nüfusun %1'ine tekabül ediyor. Yani 25 kişilik bir kuvvet İsrail'e karşı direniyor. Biz şunu gördük. Bir gerçeğe, bir duvara tosladık. Bir gerçekle yüzleştik. Bu yürüyüş neticesinde maalesef bunu üzüntüyle karşıladığımı ifade etmek isterim. Beklentimiz Türkiye coğrafyasında kendini Müslüman olarak vasfeden insanların buna duyarlılık gösterip katılım sağlamalarıydı. Fakat bu olmadı. Şunu kabul etmemiz gerekiyor. Yaşadığımız ülkede duyarlı Müslümanların, müminlerin sayısal oranı %5'e bile tekabül etmiyor maalesef. Bu gerçeği artık kabullenmemiz gerekiyor. Ve belki de yaşadığımız coğrafyadaki siyasi yönetimden azınlık haklarını talep etmemiz gerekiyor. Azınlık hakları ile birlikte belki daha rahat yaşayabileceğimiz, kendimizi ifade edebileceğimiz, <clears throat> inandığımız gibi yaşayabileceğimiz bir ortama, bir coğrafyaya sahip olabiliriz.
Yürümek, hayatı yaşamak anlamına geliyor. Yürüyüşümüzü bugün 31. gününe varmak üzere olduğumuz bugün sonlandırıyoruz. Sonlandırmaya niyetliyiz. Bunun için bütün duygularımızı, düşüncelerimizi, geleceğe ait hayallerimizi de ifade edeceğimiz bir açıklama yapacağız. Bir deklarasyonda bulunacağız ve eylemimizi sonlandıracağız. İnşallah gelecek için daha hayırlı, daha azimli, daha etkin yeni bir harekete sebep olur bu yürüyüş. Böyle umut ediyorum.